Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağı da video çekemiyordum çünkü dersler vardı, okul vardı falan, çok yorucuydu ve çekemedim. Ama bir hafta tatile girdik ve şimdi çekebileceğimi düşünüyorum. Umarım çekerim. Yani ilk videom <laughs> tatile girdiğim itibaren. Bunun eşitsizliği şu an çok şey yaptı beni. Sinirim bozdu tam. Uzun bir yolculuğa gidiyoruz şimdi. Nereye gidiyoruz? Ankara'ya gidiyoruz. Atatürk'ü ziyaret etmeyi istiyoruz. İnşallah güzel olur. Bunu yapmak için bu arada çok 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 fazla uğraştık. Çünkü pek plan kuramadık, ayarlayamadık. O sorun oldu. Neyse, şimdi ben duştan çıktım. Gördüğünüz gibi saçlarım falan ıslak. Birazdan saçımı düzleştireceğim ama ben kurumasını bekliyorum azıcık. Çok nemli şu an. Çok çok nemli şu an. O yüzden birazcık kurumasını istiyorum. Onun için de ilk baş kombinimi yaptım bu arada. Altında siyah bir şey var. Görünmüyor, o yüzden zıpladım. Sonra bir de böyle kapşonlu giydim. Bu yolculuk kombini olacak. 3 günlük olacak bu arada. Sonra pijamalarım falan var ve üstüme Anıtkabir'e giderken falan ne giyeceğime karar veremedim veya Ankara'da dolaşırken. Acaba bu bluzu giyip, böyle beyaz bir tane bluz giyip, altına böyle kırmızı bir tane alt giyip, kırmızı beyaz mı yapsam? Yoksa diğerinin altını? Ha, göremedim. Yoksa şöyle bir kumaş mı denir bilmiyorum. Pantolon siyah bir şey giyip ve üstüme siyah bir body mi giysem karar veremedim veya ikisini de giyebilir miyim bilmiyorum. Bu sebepten dolayı valiz hazırlayacağım ufak bir tane bu arada ben. Çünkü ben çanta hazırlayabileceğimi düşünmüyorum. Şehir dışına her çıktığımda bir valizim oluyor. Bunları valizimin içine koyacağım. O an orada karar veririm diye düşünüyorum. Çok emin değilim bu konu hakkında. Bunları valizime atacağım. Bizim için bir boşluk oldu. Çok mutluyum. Bu arada şu an tipim çok kötü geldi bana. Saça bakar mısınız? Hemen fön çektirmeye gidiyoruz şimdi. O köpüğü deneyemedim. Köpük yeni almıştım ben. Onu denemek istiyorum ama yapacak bir şey yok. Hemen fön çektirip geliyorum, sonra makyaj yapalım. Şimdi bakın ben böyle saçımı fönledik. Makyaj yapmadım bu arada. Çünkü gerek yoktu. Ben öylesine yapacaktım. Sonra tırnak taktım. Pek güzel olduğunu düşünmüyorum tekrardan. Ama yine de taktım yani, kaldı bende.
Ha, şu adamları bekleyin, boş var.
Sonra şu an bakın böyle tamam. Ay, bir kişiyi daha almaya geldik.
Fark etmek yasak.
Ondan <laughs> Ayıp ya. Neyse ondan Bir şey olmaz, herkes park etmiş.
Gerçekten öyle diyor.
Ondan sonra işte evet, biz burada şu an arkayı üçleyeceğiz. Zaten 3 kişilik ama şu ortaya kimse oturmak istemiyordur büyük ihtimalle. Size oturmak isteyenler olduğunu düşünmüyorum. Ve ben ortaya oturacağım.
Ağlayacağım. Çok üzüldüm bu arada. Gerçekten çok üzüldüm.
Bir de bizim şikayetçilik yapıyor
O şekilde. Şimdi mola verdim. Mola verdim. Sen yoksun, sen yoksun. YouTube'a alacağım. O yüzden yoksun. Az önce arabanın yanına geldim. Annemle bakıştım, sonra annem arabayı kullanmaya başladı. Ben de gidiyor. Yani çok yavaş gidiyor ama gidiyor yani. Sabırlı bir şekilde yanında yürüdüm. Öyle şok <laughs> oldum az önce. Garip bir şey çıkmış, şimdi onu deneyeceğiz. Şimdi bunu deneyeceğim. Size çimenliğin içine koydum. Şöyle bir şey yeni çıkmış Tutku'nun. Bir de Brownie'nin Antep fıstıklısı çıkmış. Ben de paketini gör... Ay böcek var şurada kocaman. İlk paketini gördüğümde onu şey demiştim. Şey diyecektim daha doğrusu. Bu ne olmuş buna dedim, böyle paketi eskimiş falan yapacaktım da. Paketini beğenmedim yani Brownie'ninkine. Bir garip görünüyor. Bakalım böyle bir şey var. Böyle görünüyor. Ne çok iyi. Ben Brownie'nin böyle paketleri var ya, büyük büyük. Onlar gibi bir şey bu. Bu gayet uygun da 30 TL. Ben buradan aldım yani. Markette 20 TL'dir. İlk defa gördüm, markette görmedim ama neyse. Bence onun güzel yani.